Cahiliyenin tabiatından bahsedelim dedik. Bir, وَمَا تَأْتِيهِمْ مِنْ آيَةٍ مِنْ آيَاتِ رَبِّهِمْ اِلَّا كَانُوا عَنْهَا مُعْرَضِينَ. Onlara Rablerin ayetlerinden bir ayet gelmeyi versin, onu hemen inkar ederler. Bir, hocam anlatıyoruz anlatıyoruz kabul etmiyor. Bu onların tabiatı, kabul etmeyecekler. Sen ne kadar kendini parçalasan da, bütün gayretini ortaya koysan da, sen ne yaparsan yap, cahiliyenin tabiatı onların çoğu kabul etmeyecek, onların çoğu şükretmeyecek, onların çoğu iman etmeyecek, onların çoğu bu daveti kabul etmeyecek ve onların çoğu reddedecek. Bundan dolayı bir, cahiliyenin reddetmesi, cahiliyenin kabul etmemesi İslami hareketin bir eksikliği değil, cahiliyenin bir vasfıdır. Hocam niye anlatıyoruz? O başka bir konu. Onlar iman etmezler diyecek Allah subhanehu ve teala ama arkasından sen anlat diyecek. Ya iman etmeyecek adama niye anlatayım? O işin başka bir boyutu. Kulluğumu sergilemek. Bakın davet bir kulluktur. Sen kulluğunu sergilemek için davette bulunursun. Birileri kabul etsin diye değil. Namaz kılmayın sebebi ne? Allah'a kulluğunu göstermektir. Davette bir kulluk metodudur. Kulluğunu Rabbine göstermek için, la ilahe illallah'a şahitlik yapmak için, safını belli etmek için davette bulunursun. Onlar kabul etsin diye değil. Buranın iyi anlaşılması gerekiyor. Onlar kabul etsin diye davete başladığın zaman ikinci soru şu geliyor. Onların kabul etmesi için ben ne yapmam lazım? İşte menheçten ayrılmak hemen burada başlıyor. Uyarsan da uyarmasan da onlar için birdir. Onlar iman etmez ki. Onlar iman etmesin diye Allah subhanehu ve teala onların kalplerine ağırlık koymuştur. Çünkü onlar imanı hak eden, tevhide hak eden ve ila nihayetinde cennete hak eden insanlar değildir. Allah subhanehu ve teala ezeli ve ebedi ilmiyle bunu bilmektedir. Onların dinleyen bir kalbi yoktur ki. Ama onların temel vasfı iz erselna ileyhim ithneyni fekezzebuhuma, hemen yalanlamaktır bak. Hemen arkasından ne yaptı? Biz onlara davetçi gönderdik. Davetçiler geldi, onlar hemen bir dinleyin, bir düşüneyim. Ya bu adamlar ne anlatıyor? Ne söylediysek doğru çıkıyor. Diyoruz ki ekonomimizi düzeltemeyeceksiniz, gelin tevhid ehli olun. Ne söylersek doğru çıkıyor. Ama bir kere düşünüp de ya bir de şu adamlara kulak verelim demiyorlar. Çünkü onlar aklı olmayan, kalbi olmayan, izanı olmayan, şuur olmayan hayvanlardan da daha aşağı varlıklardır. Cahiliyenin birinci vasfı budur. Fakat kezzebu bil hakkı lemma ca'ahum. Hak onlara geldiği zaman hemen inkar ettiler. Ne yaptılar? Hemen inkar ettiler. Onların birinci vasfı budur. İnkar ederken mesela yalan söylerler. İnkar ederken kendileri de yalan olduğunu bildikleri halde yalan söylerler. Niçin? Çünkü biraz önce dedim ki önemli bir cümle kullandım. İslami hareket Sisteme, hakim otoriter, yani toplumun elit kısmına yönelik bir harekettir. Avama yönelik bir hareket değildir. Avam zaten sürü psikolojisindedir. Çoğunluk neredeyse avam oradadır. Güç neredeyse avam oradadır. İslami hareketin tarifini İbrahim suresini işlersek orada çok daha güzel göreceğiz. İslami hareket şudur kardeşler. 3-5 tane zayıf, gariban, bedel, İslam'ı gariben diyor ya, çıkar. Kafir otoriter rejime karşı direniş gösterir. Tevhide haykırır. Onlar inkar eder önce. Sonra tehdit eder. Sonra da zulmeder. Bir savaş başlarlarında bu savaş davet savaşıdır. Kitapla savaştır. Kur'an'la savaştır. Yoksa savaştan kastettiğim topla, silahla, tüfekle savaş değildir. Bu savaş bizzat bu toplumun gözü önünde gerçekleşir. Toplum bu davete bu savaş vesilesiyle vakıf olur. Sonra toplum tercihini ortaya koyar ve Allah subhanehu ve teala'nın bitirici darbesiyle İslam hareketinin başı, sonu, ortası tamamı böyledir. Siz kesinlikle şu 80 milyonluk ülkede tek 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 anlatacağız. 80 milyon, 35 milyonu Müslüman olacak, 20 milyonu. Sonra ayaklanma yapacağız, yönetimi ele getireceğiz, İslam devletini kuracağız diye bir şey beklemeyin. Böyle bir şey olmayacak. İslami harekette son kertede noktayı koyacak Allah subhanehu ve teala'dır. Dedik ki önce yalanlarlar, yalanlarken inkar ederler, kabul etmezler. Arkasından yalanlarlar ama yalanlarken kendileri yalan olduğunu bilirler. Yani yalan söylerler. Hareketin, İslami hareketin, tevhid davasının batıl olduğunu ispat etmek için yalan söylerler ama kendi nefisleri bu yalanlara şahittir. Peki niye bunu yaparlar? Cahil halk kabul etmesin diye. Cahil halk. Mesela bize terörist diyorlar değil mi? Bizim terörist olmadığımızı vallahi billahi tallahi biliyorlar. Bunu kendileri de söylüyorlar. Mesela adamlar bir Müslümana El-Kaide diyor. Halbuki kendi raporları var El-Kaide olmadığına dair. Bunu biliyorlar. Bir başka Müslümana bir başka şekilde iftira atıyorlar. Ama onun öyle olmadığını kendileri birebir kaldığımızda itiraf ediyorlar. Yapacak bir şey yok diyor. Bana bunu hakim söylemişti. Yani yapacak bir şeyim yok demişti. Yapacağım bir şey yok. Biz sizi tutuklayacağız. Biz sizi gözaltına alacağız diyor. Biz sizi hapse göndereceğiz. Bunu bizzat kendisi söylemiş. Yani kendileri Müslümanlar hakkında iftira atarlar. Kendileri bu daveti yalanlarlar. Bunun yalan olduğunu da kendileri bilirler. Bunun sebebi ise Müslümanları halka karşı kötü göstermektir. Mesela bu noktada çok güzel dikkat çekici ayetler vardır. Furkan suresi ve kâlellezine keferu, kafirler dediler ki İn hâzâ illa ifkun, bu bir yalandır. İftirahu, onu ne yaptı? Uydurdu. Muhammed uydurdu. Allah'a iftira atıyor. Ve a'anehu aleyhi kavmun âkharun. Ona da başka birileri yardım ediyor diyorlar. Bak, Muhammed'e başka birileri ne yapıyor?
Yardım ediyor. Cahiliyeye bakın hep aynıdır. Mesela biz yıllar önce Şehadet diye bir dergi çıkartıyorduk. Parayla satılmaz yazıyorduk. Vallahi gece inşaatta çalışıyor. Orada biriktirdiğimiz parayla dergiyi çıkartıp dağıtıyorduk. O kadar garibandık yani. Yiyecek ekmeğe muhtaç kadar arkalarında İsrail var diyorlardı bizler için. <laughs> Yani İsrail olmadan bedava dergi dağıtamazsın. Yani bu maddiyat nereden geliyor? Bu bolluk nereden geliyor? Emin olun gece sabaha kadar inşaatlarda çalışıyorduk. Gece değil gündüz gece. Yani taşınıyorduk bir inşaata cemaat olarak. Orada o inşaatın taban tahtasını işte ne bileyim o işlerini yapıyorduk. Eve gelmiyorduk yani vakit geçmesin diye. O kazandığımızla dergi bastırıp dağıtıyorduk. İnsanlar diyordu ki bunların arkasında İsrail var. Tamam çözün, siz devletsiniz. Arkamızda kim varsa bulun. Tam biz o kişilerle irtibat halindeyken bizi basın, yakalayın, alın işte bunu değil. İşte Mekkeli müşrikler de bunu yapmıyor. Diyorlar ki Muhammed'e bir başkaları yardım ediyor. Kimin yardım ettiğini de söylüyorlar. İki tane köle. Tamam Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onlarla buluşup onlardan öğrenirken yakalayın, suçüstü yapın. Hayır. Böyle bir şeyin olmadığını, Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu biliyorlar. Ama nedir işte? İftira atalım yani çamura atalım, tutarsa tutar değil mi? Fakat ca'u zulmen ve zura diyor. Bak hem zulmettiler hem de yalan söylediler. Mesela diyor ve kalu esatirul evvelin iktetebeha fehiye tumla aleyhi bukrete ve asila. Ona yazdırılan eskilerin masallardır. Sabah akşam onu okutuluyor diyorlar. Mesela diyorlar ki onun bir hazinesi olsa değil mi? Bu nasıl bir peygamber? Çarşıda pazarda geziyor. Halbuki mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i inkar etmek için gidiyorlar ehli kitaptan fikir alıyorlar değil mi? Akıl alıyorlar. Gidip onlara sorun bir peygamber nasıl olur? Çarşıda pazarda gezer mi? Onlar da size öğretsin, evet çarşıda pazarda gezer. Yok. Mesele sadece hareketi karalamaktır. Mesele sadece davete karalamak veya davetçiye karalamaktır. Mesela beşer olduğunu söylüyorlar. Biz bizim gibi bir beşere mi iman edeceğiz? Halbuki daha önce iman ettikleri Rasuller de bir beşerdir, bunu görmezden gelirler. Onu ne yaparlar? Görmezden gelirler. Bakın mesela bizimle ilgili cahiliyenin söylediği sözlerin tamamını siyer kitaplarında aynı cahiliye müşriklerin peygamberlere söylediğini okumaktadır. Bakın aynı sözleri bizimle ilgili söylenen, tevhid ehliyle ilgili söylenilen sözlerin aynısı siyer kitaplarında cahiliyeden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e yönelik söylenmiş sözlerdir. Ama akıllar zerre kadar çalışmaz ki biz kalplerimiz müşriklere benzedi. Müşriklerle aynı sözleri kullanıyoruz, aynı sözleri, aynı ifadeleri kullanıyoruz demezler.